Petrol ülkeleri, zengin ülkeler değil mi? Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Katar. Dünyanın en büyük paralarına sahipler. Ve ekonomileri çok büyük değil mi? Yüksek. Heriflerin 300-400 trilyon parası var dolar. Bizim elimizde o kadar para yok. Biz işte ekonomik olarak da bizi fakir görüyorsunuz. Ama bizim elimizde öyle bir değer var ki, yani onlarınki de değer, milyar dolarlar değer, bizimki de değer. Ama bizim elimizde öyle bir değer ve büyük bir hazine var ki onların 300 değil, dünyanın bütün dolarları onların olsa bizim değerimizden yüksek değil. Çünkü bizim bir cumhuriyet diye bir değerimiz var. Cumhuriyet çok büyük bir hazine. Cumhuriyetin ekonomik değeri de var. Siyasi değeri var, tarihi değeri var, milli değeri var. Çünkü 80 milyonu bir arada tutuyor. Eşit ve kardeş. Bakın Afganistan buraya koşuyor. Her yerde iç savaş var, insanlar buraya koşuyorlar. Niye? Burada ezilmeyeceklerine, burada ikinci sınıf vatandaş şeysi görmeyeceklerine, ülkelerindeki gibi etnik ve mezhep kavgalarına girmeyeceklerini burada iyi biliyorlar. O yüzden cumhuriyet çok büyük bir değerdir. İnanılmaz, hazinelerin hazinesi. Bunu Suudi Arabistan'da bulamıyorsun, Afganistan'da bulamıyorsun, Suriye'de bulamadın. Hiçbir yerde bulamadın ama bu değer burada. O yüzden biz niçin siyasi eleştiri yapıyoruz? Bu büyük cumhuriyet değerini korumak için.